Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz bugün yine bir gece vakti oturduk kardeşimle <laughs> Roblox oynayacağız.
Şimdi ne oynayacağız biliyor musun abi?
Evet, ne oynayacağız?
Şimdi bak, biz neyiz biliyor musun?
Ne? Bu arada öncelikle ben bir şeyler söylemek istiyorum. Videomuzu beğenenlere çok teşekkür ediyorum. Hepinizin desteğini hissediyorum yani. Hepinizi çok öpüyorum. Bu videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Aa, tünel buldum abla.
Şimdi yine eğlenceli bir video olmasını istiyorum, tamam mı? Bu oyunumuzun eğlenceli geçmesini istiyorum.
Bu ne? Bu ne? La bu tünel.
Ben hiç Roblox'ta sivrisinek görmemiştim bu arada.
Ama şu bacon'ı kanını emip kaçmamız lazım.
Bacon hangisi olmuş oluyor?
Şu en bizi vuranlar var ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Gel.
Şu an yaz geldi ya.
Şunlar değil ama.
Yaz geldiği için sivrisinekler çok oldu artık. Bizi ısırıyorlar yani gece uyurken filan. Ben böyle Roblox'ta sivrisinekli bir oyun gördüğümde çok şaşırdım.
Aa, Bacon gel gel.
Hiç sevmiyorum bu arada sinekleri. Ben aslında böcekleri de sevmiyorum.
Aa. Ulan, hiç sevmiyorum sinekleri.
Ama benim en sevmediğim böcek şey hamam böceği. Benim en sevmediğim o yani gerçekten. Çünkü iğrenç görünüyor.
Roblox'ta aman böceği gördüm ha.
Ay ha inşallah görmeyiz ya. Ben onu görmeye dayanamıyorum.
Gördüm.
Gerçekten görmeye dayanamıyorum.
Buradan göremezsin. Nereden görmen lazım?
Nerede görmeyelim onu. Asla görmeyelim. Keşke dünyada hamam böcekleri diye bir şey, bir yaratık olmasaydı.
Görüm.
Keşke olmasaydı.
Ben de sinekleri sevmiyorum işte.
Ben sinekleri sevmiyorum ama sinekler o kadar kötü görünmüyorlar.
Ama kanını emdim. <laughs> Kanını emdim.
Bu arada sineklerin, çocuklar bir şey söyleyeceğim. Sineklerin dokunduğu yiyecekleri yemememiz gerekiyor. Çünkü onlar çok kötü şeylere dokunup daha sonra yiyeceklere dokunup hastalık yayabiliyorlar. O yiyecekleri yemeyin sakın, tamam mı? Buradan size uyarı yapıyorum.
Aa.
Şimdi oyunumuzu nasıl oynuyoruz? Ben çok anlayamadım. Gidip biz sivrisineğiz ve gidip ısıracak mıyız yani?
Evet ısıracağız.
Ama ısırınca ne olacak?
Kanatlara bak.
Bize oyundan kan mı verecek?
Kan mı verecek?
Kanımız olunca ne olacak? Ya pis sivrisinekler ya. İnsanların kanını ısırıyor. Ben mesela bu oyunda sivrisinek olmak istemiyorum ya.
Aa. Sen sevmiyor musun?
<laughs> Sevmiyorum onları. Hiç sevmiyorum.
Sinem biz ne yapmak istiyorum biliyor musun?
Ne yapmak istiyorsun?
Şu en başa gelelim mi? Oyuna başlamadan.
En başa gelmek değil de şimdi ilerlemeliyiz bence.
Aa, oraya.
Kan toplamalıyız.
Tam toplayacağız da bu ne yapıyor?
Ben de anlayamadım. Bizi öldürmeye çalışıyor.
Bir dakika. Ya bir dakika buraya.
Elindeki şeylerle bizi öldürmeye çalışıyor. Bence buradan kaçalım. Ya bir sivrisinek olarak sivrisineği tuttum şu anda.
Kaçamıyorum. Oh.
Kaçmalıyız ondan. Yoksa bizi öldürür, kanatlarımız falan kırılır. Bir tane bize vurursa ölürüz yani.
Ama kanalıma bak.
Ama sivrisinekleri yakalamak zordur.
Ama kanatıma baksana, çok komik.
Zordur gerçekten. Evet. Ha benim bak bir şey söyleyeyim. Benim amcam var ya çok çok hızlı.
Gel lan ben.
Bir tane elini böyle bir sallıyordu mesela sineğe doğru. Bir bakıyordum sineği yakalamış. Bazı insanlar çok yakalayabiliyorlar ama genel olarak yakalanmıyor bu pislikler. <laughs> Ya öyle de demek istiyorum gerçekten. Çünkü çok pislikler. Çünkü pis pis şeylere konuyorlar.
Aa.
Buradan ama sen de bu karakterin peşinden kaçmalıyız.
Ya Emre.
Bu karakterin peşinden çıkmalıyız.
Kaçmayacağız. Biz ne yapmalıyız?
Çukura geldin. Çukurda ne yapacaksın? Aa, alt geçit. Böyle yerin altından ilerliyoruz, geçiyoruz. Isıralım şunu, ısıralım. Kolunu ısır, kolunu. Açık yerini ısırmamız lazım. Şimdi bizim bir sivrisinek gibi düşünmemiz lazım, tamam mı?
Yok, hayır. Ama hayır.
Aç kalmamak için kan emmemiz lazım.
Bir dakika, bir dakika.
Hı.
Üstün kıyafetten de emebiliyorsun.
Öyle mi?
Evet.
İnanamıyorum gerçekten. Allah'tan gerçek hayatta kıyafetten ememiyorlar ya. Yoksa bizim kanımız kalmaz. Çok çok fazla emerler çünkü, değil mi? Yazı bize zehir ediyorlar yani. Arkadaşlar aslında ilaçlıyorlar ama yine de maalesef işte devam ediyor.
Tamam. Ben ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Sıfırlıyor musun?
Sıfırlamıyorum bak.
Hı hı.
Şimdi bak bu bir şey alabiliyor muyuz diye bir bakacağım.
Oo, ne kadar şey var orada, karakter var. Ben burayı çok beğendim. Bu odayı çok sevdim ya. Orada hediyeler var, hazineler, sandıklar var.
Şunu hem merak et.
Ben onların içinde neler olduğunu çok merak ediyorum ya.
Aa, bu Roblox'tu.
Paralar. Aa, bizim paramız olmadığı için biz alamayız.
Hayır, para değil.
Robux'umuz yok.
Robux.
Ne?
Robux, Robux.
Evet ama o sana diyor ki ne diyor biliyor musun?
Robux.
Mesela 100 tane işte altın getiriyor. Bizim zaten topu topu 480 tane bile altınımız var ya. Nasıl verelim onu ona şimdi durduk yerde.
Hayır bak. Aa, yok.
Yok, başka oyunda vardı pardon. Bu oyunda hiç paramız yok. Ya biz ilerliyoruz ilerliyoruz, ısırıyoruz ısırıyoruz. Hiç paramız da birikmiyor ya. Bu sivrisinekler de boşa çalışıyor ya.
Allah böyle diye bakmaya çalışıyorum.
Aa, çeşit çeşit. Kesin bir şey söyleyeceğim.
Aa, bunlar
Siyah bunu almak için 250 altınımız olması gerekiyormuş. Alamayız yani, onu istesek bile alamayız.
para kazanacağım.
250 tane altın istiyor senden.
Aa, bu ne diyor?
Ne diyor biliyorsun? Sivrisinekler vesaire insanlar senin avatarının öğelerine erişmek istiyor diyor. Bence
Aa, kimin seçilecek?
aa, hangisi seçici? Çok merak ediyorum. Hepsi birbirine benziyor ama erkek olduk galiba, değil mi?
Aa.
Bu sefer biz erkek olduk yani.
Hayır.
İnsanoğlu olduk.
Hayır, o biz değiliz.
Aa, bence değil miyiz biz?
Hayır.
Ama anlamadım o zaman. Kim neden bizim öğelerimizi eriştiler? Ben onu anlayamadım.
O benim sadece saçıma aynısı.
Hı hı.
Yüzümle saçım aynısı.
Ben anlayamadım bunu. Öldürüldü. Ve sen dirildin. Yani sen geri yaşadın yani. Diriltildin yani.
Bir dakika, bir sorun oldu. Heh.
Öfke. Buradan biz neden bu arada dışarıdan tekrar bu odanın içine geldik ya?
Pop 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 pop.
Bu odadan çıkalım. Bence çıkalım yani.
Hayır çık.
Özgür değiliz burada.
Hayır biz bunun kanını sevmemiz lazım abla.
Kanını emelim o zaman. Hemen ömüp çıkalım. Ya o da elinde böcek ilacıyla geziyor. Biz ona nasıl yaklaşacağız?
Bana bu. Sen onun burnuna takma bak. Şimdi bak şu kanını aldım. Orada tek tek kanlar var.
Evet.
Şimdi gel gel gel.
Bak başka ben aa başkası yapışmış ısırıyor.
Yapış yapış yapış. Yapıştım. Ya, ben de yapıştım.
Sen de yapışıp ısırmalısın.
Yapıştım bak.
Ya kusura bakma seni ısırdığımız için ama yani mecburuz, ısırmak lazım.
O bak, kaçtım kaçtım kaçtım.
Kaçtık kaçtık. Pencereden kaçalım bence. Bak bizi şeyle yakalamaya çalışıyor, gördün mü? Sineklikle yakalamaya çalışıyor. Bir şeyle vuracak, bizi öldürmeye çalışacak.
Bak öldüremez o beni.
Buradan çıkmalıyız.
Görmez o bizi.
Oo, helal olsun diyorum sana. Çıktın çıktın kaçtın.
Bak ya kız.
Oha! O kız orada nasıl geçti öyle ya? Bunu ay sivrisinek kızı taşıyor.
Hayır oradan.
Isırmış taşıyor galiba. Çok tuhaf bir görüntü değil miydi az önce? Bak pembe saçlı kızı almış taşıyor sivrisinek. Kafasını taşıyor. Çok saçma geldi bana.
Hayır öyle değil. Kim olduğumuzu görüyorlar.
Baksana.
Kim olduğumuzu bulmayı bilmiyorlar ya.
Ama görmüyor musun?
Öf.
Bak sağ taraftakini kızı taşıyor sivrisinek. Çok komik bence.
Hayır taşımıyor. Karakterimizin.
O bizim karakterimiz değil ki. Ayrıca ben bir şey merak ettim.
Hayır. Ayrıca o bizim.
O sepetin içindeki rengarenk yumurtalar ne olmuş oluyor?
Yani.
Yoksa yumurtaların içinde sivrisinek mi var?
Hayır sinek yok.
Ne var o zaman?
Onlar bizi öldürüyor.
Ama ben bir şey merak ettim. Acaba sivrisinekler yumurtadan mı dünyaya geliyorlar? Bence onları anneleri doğurmuyor yani.
Hayır öyle bir şey yok.
Bence yumurtanın içinden çıkıyor olabilirler.
Hayır. Hayır yumurtanın içine çıkan ne çıkıyor?
Gerçek hayatta söylüyorum ama ben. Gerçek hayatta söylüyorum.
Hayır. Hayır öyle bir şey yok ama.
Ben bunu merak ettim.
Hayır öyle bir şey yok.
Ay telefon bakardım ama şimdi telefon şarjda ya.
Gerçekten.
Neyse bakarım sonra ben.
<laughs> Şu tipe bak.
Şimdi kimse bunu merak etmez ya. Ben niye merak ettim ki bunu?
<laughs> Bu ne abla?
Aa, bu tip çok komik ya. Bu şeydeki bu yastığın başındaki bu karakter de kim?
<laughs>
Burası biliyor musun? Bu oda aslında o karakterin odası.
Hayır.
O kızın odası.
Ha, o kızın değil.
Kendisi fotoğrafını asmış bence. Çünkü çok komik bir kız yani.
Hı hı.
O zaman o bir ünlü olamaz bence yani.
Aynı kızak.
Ev çok güzelmiş ya.
Şu aynı kızak.
Keşke bizim evimiz de böyle olsa.
Gel.
Çok genişmiş. Arkadaşlar şimdi evleri çok dar yapıyorlar. Küçük küçük evler yapıyorlar. Odalarımız küçücük. Ben artık sıkıldım. Büyük istiyorum böyle. Büyük seviyorum.
Bana da kan. Kan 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 kan. Hı.
Kanını emdik değil mi?
Ama ememedik.
Ememedik. Çünkü kaçtı o bizim elimizden. Acaba bu yumurta da ne böyle?
Bu yumurta bizi engelliyor ablam.
Bak. Vay, onun yumurtası onu koruyor. Yumurtası da değişik bir renkliymiş. Mavi, mor, pembe, sarı, siyah, değişik böyle çizgili çizgili.
Renkli renkli.
Bu nasıl yumurta ya?
Bak böyle.
Ne yumurta?
Aa.
Bunun içinde ne var yani? Kırıp baksak mı ya içine?
Hiçbir şey yok.
Acaba kırabilir miyiz?
Kıramıyoruz. Kıramayız böyle. Bu kırıyor bizi.
Bunu sürüklemek için şunu yapmamız lazım. Ben anlamadım da tam.
Bu ne?
Ben anlamadım da. Neyse sen devam et. Diriltildi. Ama o öldürüldü. O karakter öldürüldü, evet.
Öldürdü.
Hadi bunu ısırmalıyız. Hadi, hadi ısıralım. Ama bize vurmaya çalışıyor ya. Bizi vurmaya çalışıyor.
Bir dakika, bir dakika.
Eyvah. Bizi uçurdu. Vurdu bir tane uçurdu değil mi?
Tamam tamam. Bir dakika.
Tamam tamam deme. Kızma hemen sen de ya.
Kızıyorum. Ama
Ama mutfak çok güzelmiş ya. Bak <laughs> sen oyun oynuyorsun ama ben oyunda değil de ben şeye takıldım ya. Gerçekten mutfak çok güzelmiş. Beğendim.
Ev çok güzel, geniş. Böyle mobilyaları falan güzel. Gri renkli.
Hı, tamam.
Hadi bunu ısıralım kaçalım.
Ya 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 ya. Ya bir kere de
Çalışmayı kes diyor. Ya da o karaktere çalışmayı kes diyor.
ne yapmamız lazım?
Bu arada bizim altınımız 5 oldu.
Oo, tamam iyiyim.
O deme ya. Çok az altınımız var ya.
Ya biraz daha verin değil mi?
Bak ne diyor biliyor musun?
Uğraşacağım ben bununla. Bu gittikçe bana para veriyor vermesi için. Bu nereden çıkacağız biliyor musun?
Nereden çıkacağız? Yine havalandırmadan çıktık. Havalandırmadan çıktık. Isır ısır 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 şunu ısır ısır.
Gel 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 gel.
Oh be, değil mi? Çok şükür yani.
Hayır ısıramadık.
Isıramadık mı? Ya lanet olsun, ben ısırdık sandım ya. Yanlış gördüm galiba ben.
Ya ben ya bir kere sen düzgün dur. Sen hayır şu sana diyorum.
Ben mi düzgün durayım? O düzgün durmuyor ya.
Düzgün dur.
Ama işte kaçmaya çalışıyor.
Şimdi yapıyor. Bak.
Sivrisinek de onu ısırmasın diye kaçmaya çalışıyor.
Gel lan buraya.
Farenin kilidini açmak için Z tuşuna basman gerekiyor.
Z tuşuna Z.
Aha.
Z'ye bas hele.
Şu yani.
Olmadı.
Bir dakika. Bir dakika, ben de deneyebilir miyim?
Z'ye. Ne yaptın? Bir dakika dur hele.
Ay bilmiyorum. Farenin kilidini açmak için Z tuşuna bas.
Z.
Anlamadım ya. Fare ne alaka? Bizim elimizde fare var zaten. Bir çocuğu da aman boş ver ya. Sen bunu boş ver. Devam et, tamam mı? Şimdi bizim geriye kalan insan görevlimiz 5 tane.
Baştan.
Havalandırmadan kaçtık. Şu da hep orada duruyor bekliyor ya. Fıkara. Hep orada duruyor bekliyor.
Ne? Ne?
Orada sivrisinek var ya bir tane beyaz kanatlı. Ama o kimse değil bence. Kimsenin değil bence. Biz sadece onun yanından geçiyoruz duruyoruz. Ya bence buraya gelmişken biraz dinlensek mi?
Ha, kapı. Kaç kaç kaç.
Oh, şunu ısır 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 ısır.
Dur dur bir dur hele. Ama
Dolu diyor. Dolu diyor. Galiba onu ısıramıyoruz artık. Dolu diyor çünkü. Dolu dedi gene. Artık buradan gidelim, başka birini ısırmaya çalışalım.
ben ne yapacağım biliyor musun? Siz gene seçeceğiz de nasıl olacak biliyor musun?
Nasıl olacağız?
Ben bunu tıkladım.
Aa, bir dakika. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bu sonuncu seçtiğin olsun, tamam mı?
Tamam.
Çünkü ben artık sivrisinek olmaktan sıkıldım.
Bir kere de biz olarak değil mi?
Bir kere de bizim olalım. Ama sıkıldım yani. Bu sivrisinekleri hiç sevmiyorum çünkü. Ben aslında böcekleri sevmiyorum dediğim gibi.
Ya hamam böceği. Gel hamam böceği.
Evet, hamam böceğini sevmiyorum ya.
Ha bu nerede kovalayalım?
Yaz geldiğinde sürekli. Bak nerede kovalayalım biliyor musun? Bence okulda.
Burası.
Okulda yapalım. Okulda kovalayalım.
Ben de seçtim. Bak o benim tipim.
Evet. Hadi tıkla. Tıkla bakalım.
Bir dakika ne oldu?
Çok hızlı diyor. Anlayamadım. Bu çok hızlıymış galiba.
Ha seçilse ne olursun ben sen.
Hadi seç seç seç. Güzel bir şey seç.
Ben oyunu...
Wow, Serelia.
Oo.
Çok iyi.
Ben mi oğlum?
Evet, sen oldun. Şu anda sensin. Sen insan oldun ama.
Abo. Ne güzel.
Ya sineklerden kaçman gerekecek artık, sen insan oldun. Evet, çok heyecanlandım. Çünkü az önce sivrisinektik. İşimiz daha kolaydı. Şu anda insan olduk. Sivrisineklerden kaçmalıyız. Bizi ısırırlarsa.
Ama bir dakika.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Neyse dur şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ben şunları iyilik mi yapsam ne desem? Ama nasıl vurmam lazım?
İyilik yapma ya. Sen sivrisineklerden kaçmalısın. Çöpleri temizlemelisin. Görevin bu.
Hop hop sinek sinek.
Görevin çöp temizlemek.
Tamam da bir dakika ablam. Ben nasıl vuracağım şunları?
Vurmayacaksın. Süpürgeyi alıp temizleyeceksin.
Hayır. Alamıyorum ki. Elim boş değil. Ne yapacağım?
Bence sen bunu bilirsin.
Aldım aldım aldım.
Gördün mü, bak hemen yaptın.
Para kazandım ya.
Evet, 25 tane altınımız oldu. Bak 5 tane altınımız da vardı. Şu an 25 oldu. 20 tane arttı yani.
Nasıl atacağız abla bunu? Hop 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 hop.
Ay benim burnum aktı.
Hop. Dur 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 dur. Hepsini öl.
Vur diyor sana oyuncu vurdu. Vurduk değil mi? 31 tane altınımız oldu. Çok iyi.
Dur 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 dur. Gelmeyin bana, yaklaşmayın. Yaklaşanı öldürürüm.
33 tane altınımız oldu. Altınlarımız çok hızlı arttı. 35 oldu.
35 oldu tabii ki de.
Sen onları her aldığında altınımız artıyor. Çok heyecanlandım ya.
Hop hop. Bak bana yaklaşamadılar abla.
Evet. Sen artık bunu öğren. Bence biz insanken daha iyiyiz. İnsanken işimizi daha iyi yapıyoruz. Değil mi?
Evet. İyi ki biz olmuşuz.
Evet. Ben bu oyunu ilk defa gördüm ama şaşırdım böyle bir oyun olduğuna.
Hayır ben bir kere de ben bu oyunu görmüştüm abla.
Öldürdün, öldürdün. 45 tane altınımız oldu.
45 tane çok mu?
Evet, çok oldu. 9 katı arttı yani.
Hop hop beni yakalayamazsın. Öldürdüm.
Bak ne olacak acaba? Kaç olacak? 49 oldu. Ama senin görevin çöpleri temizlemek.
Dur.
Çöpleri temizlemiyoruz biz şu an.
Hayır temizlemeyeceğiz.
Ama öyle yazıyor.
Ha, onu vurdum.
Evet. 57 tane altımız oldu. Çok çok iyi ya. Çok iyi gidiyorsun.
Hop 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 hop. Gel lan.
Şunu da öldür, şunu da öldür. İşte şimdi bak ben dünyada yaşadığım şeylerin öcünü alıyoruz. Neden biliyor musun? Çünkü gerçekten gerçek hayatta o sivrisinekleri yakalayamıyoruz. Bari oyunda yakalayalım yani. Yakalayalım onları, öldürelim. Altın kazanalım yani.
Uuu öldürdüm abla. Gel lan.
O sana helal olsun, helal olsun. 61'e çıktı altın. Onu da öldürdün, 63'e çıktı. 65.
61, 67.
Bak nasıl iyi oldu yaptım.
Oo, inanamıyorum ya. O kadar çok altınımız oluyor ki. Bence biraz daha devam edersen istediğin karakteri alabilirsin yani.
Ablam. Hop ben nerede o? Yukarı yapışanlar.
Yukarıda iki taneler bak, iki taneler. Biri sağda biri solda.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Pencerenin oradakini vuralım ilk. Gel ilk önce onu öldürelim. Ay yerde yere düşmüş. Ay üstümüze üstümüze geliyor. Bizi ısırmaya çalışacak.
İşte gidin lan.
Oo, 71 oldu. Altınlar 73, 75. Helal sana. Helal sana. Biz insanken daha iyiyiz. Ben onu fark ettim. Biz sivrisinek olamıyoruz, yapamıyoruz. Gerçekten.
Anne sivrisinek güzel kolay değilmiş.
Evet, kolay değil.
Hop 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 hop.
81, inanamıyorum.
Hop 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 hop.
100 altın olduğunda çok sevineceğim gerçekten. 100 altın olduğunda bayılacağım. Çünkü hiç bizim bu kadar altınımız olmuyordu ya. Altın kazanmak çok zordu bizim için. Bu oyun biraz kolaymış ama.
Pum.
Altın kazanmak için yani. Burası güzel bir okul ama böyle Amerika'daki okullara benzettim. Çünkü onların böyle eşyalarını koyduğu yerler oluyor ya.
Kanımı emiyorlar.
Dolaplar oluyor ya.
İyilik yapmayacağım ben bunlara.
İyilik yapma zaten, eğer iyilik yapmaya falan çalışırsa onlar bizi vurur.
O ki ne kadar?
Onlar bizi vurursa biz ölürüz bu arada. Altınlarımız boşa gider yani. Bir sivrisinek takıldı. Sakın onu bize yaklaştırma. Onu vur gitsin.
Git git git.
Vur gitsin.
Nerede?
Ay.
Vücudumda var mı? Ha yok.
Yukarıdalar. Hepsi yukarıdalar.
Ha, do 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 do.
Vücudumuzda yoklar. İnanamıyorum, inanamıyorum.
Hoppa.
100.000 olduk. Helal, helal sana. Çünkü 100 tane altını geçtin.
Abla.
Çok sevindim ya. Gerçekten bu kadar altınımız olması heyecanlandırdı beni.
Hop hop hop.
Çünkü bizim altınımız 5 taneydi. Sadece 5 taneydi. Bir anda 110, bak 109 oldu.
Ama iyi yaptım değil mi abla?
Şimdi 111 olacak.
Ya.
Galiba her atışında 2 tane altın artıyor.
Ya.
Yani 2-2 çıktık şimdi biz bu rakamları.
Kan.
Abi bir tane sivrisinek bizim peşimize takıldı. Ona dikkat etmen lazım ya. Bak onu...
Abla oyuna çıkabilir miyim?
Aha. Tamam dur bir dakika, çıkacaksak.
Şu oyun. Bir dakika. Huu.
Ne oldu?
Yoksa az önce benim param inmişti abla.
Aa, evet, molamız bitmesine 4 saniye var.
O yüzden çıktım.
115 altınımız var. İlk çıktım bu arada.
Ne alabiliriz abla?
Ne alabiliriz? 115 ile pek bir şey alamayız bence.
Kendimi sinek almak istiyorum kendime.
Sinek alalım bakalım.
Ne yetiyor mu? Bu yetiyor mu?
Yok yetmiyor. Çünkü bunun 250 altın istiyor. Bu da oha, bu 750 altın istiyor. Çok istiyor. Bu da 500 istiyor. Diğerlerini bakmak istiyorsa ya şu an bence hiçbir şey paramız yetmiyor yani. O kadar zengin olmadık yani. Ama böyle 100 tane falan altın isteyen bir şey olsaydı. Ay benim uykum gelmiş, onu fark ettim. Olsaydı eğer alırdık ama yok.
Şimdi nereyi seçelim?
Tamam dur bir dakika. Bence bu kadar yeter. Sonra bir sonraki oyununda görüşelim, tamam mı?
Hayır hayır, bir kere daha.
Tamam. Şimdi arkadaşlar hepinizi çok çok öpüyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet. Evet. Evet.
<clears throat> Hepinizi çok öpüyorum.
Diyoruz.
Görüşmek üzere.
Ve görüşmek üzere.
Sen de söyle. <laughs>